Dünya gerçekten harika bir yer. Tabii eğer cebinizde galaksinin anahtarı varsa ve karbon kotanızı daha yılın 10. gününde ben doydum gerisi yansın diyerek bitirecek kadar şanslı o %1'lik zevat-ı muhteremdenseniz, onlar için bu mavi gezegen bir lunapark, biz gariban faniler içinse hayatta kalma oyunu, çok zor seviye, Türkçe dublaj ve altyazı seçeneği mevcut değil. Süper zenginler dünyayı birkaç günde mangala çevirirken biz hala şu soruya hazırlanıyoruz. Elektriğe zam gelir mi? Simülasyon dediğin budur işte. Render kalitesi yüksek, yaşam hakkı düşük. Burası distopya. Hem uzak hem burnumuzun dibinde. Hem küresel hem yerli ve milli. Bu küresel açık büfenin bize düşen ilk faturası ne oldu? Tahmin edin. Tabii ki enerji. Dünyanın en zengin %1'i 2026'nın karbon kotasını daha yılın ilk 10 gününde bitirdi. Oxfam'in raporu diyor ki süper zenginler, yani %0.1'lik kesim 3 günde yıllık emisyonlarını tüketti. 3 günde. Adamlar herhalde özel jette ekmek almaya gidiyor. Hatta dönüşte simit de alıyor olabilirler. Susamlı. Biz banyoda suyu damla damla kısarken bu süper zevat gökyüzünü alakart menü gibi yemiş. Dünyayı 10 günde ateşe verdiler. Bize ne kaldı? Karton pipette kahramanlık. Gezegen yanıyor, biz pipeti düz tutmaya çalışıyoruz. Gelelim yerli ve milli dertlerimize. Elektriğe zam sinyali geldi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, Şubat'ta bir hesap kitap yaparız, zam gelebilir dedi. Gerekçe şahane. Son 4 yılda enflasyon %400 arttı ama elektriğe sadece %89 zam yaptık. Yani enflasyon 400 katına çıkmış. Elektrik yalnızca 89 katına. Ayıp etmişiz. Bu vicdan azabıyla zam yapmamak olmaz tabii. Türkiye İstatistik Kurumu zaten başka bir gezegenin istatistik kurumu. Gazeteci Alaaddin Aktaş hesaplamış. 4 yıllık enflasyon aslında %411. Asıl bomba haberleşmede. Cep telefonu fiyatı 2003'ten 2022'ye %2247 artmış ama endeks %48 düşmüş. Yani bir yandan fiyatlar 22 kat arttı diyorsun, bir yandan ucuzladı diyorsun. Nasıl oluyor bu? Matematik mi bükülüyor yoksa gerçeklik mi istifa etti? TÜİK gerçekle arasına öyle bir pembe perde çekmiş ki perdenin arkasında yangın var, önünde her şey yolunda gülümseyin çekiyorum diyen bir fotoğrafçı.
İnsanların cebinden çıkan parayla resmi verilerin uyuşmaması. Bu çelişki sadece bir istatistik meselesi değil, insanların güven duygusunu da yok ediyor. Peki bu güvensizlik neye yol açıyor? Gündem araştırması açıklandı. Toplumun %82'si ekonomik gidişatı kötü buluyor, %77 hukuka güvenmiyor, %77 ifade özgürlüğünden şikayetçi. AK Parti seçmeninde bile %52 ekonomi kötü diyor. İktidarsa billboardlardan senin hayatından gidiyor diye feryat ediyor. Giden bizim hayatımızda. Götüren kim? Onu yazmamışlar, reklam bütçesi yetmemiş herhalde. Peki bu güvensizlik ve pahalılık hayatlarımızda somut olarak neye dönüşüyor? Cevap basit. Her şeyin küçülmesi. Önce hayaller, sonra evler. 2010'da ortalama evimiz 124 metrekareymiş. 2025'te 104'e düşmüş. %17'lik bir küçülme. 15 yılda evlerimiz 20 metrekare küçülmüş. Ev sahibi olma oranı %60'tan 56'ya düştü. Bir asgari ücretli hiç faiz ödemese 90 metrekarelik bir ev için 29 yıl çalışmak zorunda. 29 yıl. Eskiden emekli ikramiyesiyle hanamam alınırdı. Şimdi 1+1 stüdyo daireye hapsolduk. Evlerimiz küçülüyor, hayallerimiz gibi. Bir kutuya sığdırılmış hayatlar. Yakında ayakta durma kabini çıkarırlar, adını da koyarlar. Minimalist vizyon. Alkışlarız. Bu küçülen kutuların içinde en savunmasızlarımız yaşam mücadelesi veriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilerin yaşam standartlarını araştırma önergesi AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. Araştırınca ne görecekler? Akşam pazarda pörsümüş sebze toplayan teyzeyi mi? Yoksa 76 yaşında geçinemediği için depoda malzeme arasında yatan Niyazi Yıldız'ı mı? İzmir'de 76 yaşında bir emekli Niyazi Yıldız. 29 yıl devlet memurluğu yapmış. Şimdi depo olarak kullanılan 1+1 evde yaşıyor. Maaşı 22 bin lira. Kira 40 bin. Esnaf 30 binini veriyor, o 10 binini ödüyor. Soruyor, gasp mı yapalım, soygun mu?
Evde getiriyorum. Bunun yarısını da cebime koyacağım. Ekmek, peynir evde de yiyeceğim. Aldım 20 bin lira. Dördüncü katta 1+1. İstersek de oraya bakabiliriz. Tuvalet, banyo, mutfak üçü bir arada. 1+1. 20 bin lira kira veriyorum. Aldım 22.600. Nasıl geçineceğim?
Gasp mı yapalım? Soygun mu yapalım? Esrar eroin mi satalım? Ne yapalım yani? Ben girmişim 76 yaşına. Nasıl çalışacağım?
Cevap yok çünkü cevap vermektense araştırmayı reddetmek daha kolay. Peki Kağıthane'deki Cemal Ertürk, 66 yaşında, kirasını ödeyemediği için evden çıkarılmış. Isınmak için girdiği bir tamirhane önündeki hurda araçta yanarak can verdi. Bunlar billboardlara sığmaz, bunlar yerli ve milli kalkınma masalını bozar. Ama meclisin araştırmaya gerek duymadığı bir gerçeklik var sokakta. Emekliler Kartal, Kadıköy, Bakırköy'de meydanlara indi. 20 bin lirayla nasıl yaşanır diye soruyorlar. Bir AK Partili meclis üyesi, emekli maaşları düzenli ödeniyor, gurur duyuyorum demişti ya hani. 70 yaşındaki Gülser Tekin cevap veriyor. Sıcak ekmek görmedik biz. Hep bayat ekmek yiyoruz. Kiracıyız diye ölmemiz mi gerekiyor?
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
15 lira. Geçinebilir miyim? Kira ödüyorum. Kirayı verdikten sonra gidip askıdan bayat ekmek alıyorum. Ne emeklisi? Oğlumla yaşıyorum. Oğlum da cezaevinden çıktı, iş vermiyorlar ona. Hayır, hayır. Ekmek parası bulamıyorum ki pazara gideyim. Bak susadım, su alamıyorum ha. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir hayat yaşıyoruz biz, emekliymiş. Ne emeklisi ya? Alan olsa satacağım bu emekliyi. Bir şey görmedim çünkü. Hiçbir şey yok. Ekmeği alamıyorum, alamıyorum, hiç alamıyorum. Hayır sahipleri askıda veriyor. Hiç alamıyorum ekmek. Sıcak ekmek görmedik biz. Hep bayat ekmek yiyoruz. Ekmeğin kokusunu fırından alıyor. Öyle. Yani.
Peki ne olmasını isterdiniz?
Maaşımızın yükselmesini isterdik. Rahat yaşamamızı istiyoruz. Hem ev kiraları yükseliyor hem maaşlar düşük. Kiracıyık diye ölmemiz mi?
Gerçek sokakta böyleyken iktidarın cevabı nerede? Billboardlarda, bir algı savaşında. AK Parti İstanbul'u afişlerle donatmış. Senin hayatından gidiyor. Doğru, hayatımızdan çeyrek yüzyıl gitti ama billboardlara sığmayacak kadar çok şey götürdünüz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve onlarca bürokrat tutuklu. Belediyenin imkanlarına el konulmuş. Sonra diyorlar ki bakın çalışmıyorlar. Bu rakibinin ellerini kollarını bağlayıp niye boks yapmıyorsun diye sormak gibi.
Ve Silivri. Ekrem İmamoğlu'nun diploması Cumhurbaşkanı adayı olunca birden yok hükmünde sayılarak iptal edildi. Duruşma için küçük bir salon seçiliyor. Kalabalık içeri alınmıyor. Jandarma coplarla müdahale ediyor. CHP Çatalca ilçesi Yazlıkköy Mahalle Başkanı Yasemin Ünlü'nün kaburgası kırıldı. İmamoğlu diyor ki bu bir kurban yaratma çabasıdır. Biz de diyoruz ki bu sadece bir diploma davası değil, bu sandıkta yenemediğini adliye koridorlarında çelmeleyerek düşürme davası. Bitirirken biraz da dünyaya bakalım mı? Grönland krizi büyüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump alacağım burayı diyor. Avrupa veremeyiz diyor. Ve Norveç müthiş bir hamleyle dayanışma için Grönland'a 2 asker gönderdi. Evet, tam 2 kişi. Hollanda bir subay da benden dedi. Trump herhalde şu an dizlerini dövüyordur. Bu kuzeyliler böyle. Az ama öz, Viking jesti. 1066'daki Stamford Köprüsü Savaşı'nda tek bir Viking koca orduyu durdurmuştu. Ama bu sefer durum başka. Trump ister beğensinler ister beğenmesinler diyor. Kuzeylilerse Lady Mormont misali az ama öz askerle safını belli ediyor. Game of Thrones'taki Lady Mormont, Battle of the Bastards'ta Stark'lara 62 adam yollarım, her biri 10 adam gücünde demişti. Bu da öyle bir jest işte. Umalım ki bu iki asker dünya barışını Trump'ın altın kubbe hayallerinden korusun. Bu haftanın özeti. Bir tarafta gezegenin karbon kotasını 10 günde tüketen süper zenginler, diğer tarafta depoda yaşamak zorunda kalan emekliler. Bir tarafta sayıları sihirli bir şekilde küçülten resmi istatistikler, diğer tarafta market fiyatları karşısında çaresiz kalan %82'lik bir toplum. Bir tarafta diploması 31 yıl sonra iptal edilmek istenen siyasetçiler, diğer tarafta billboardlarda senin hayatından gidiyor diye yazan bir iktidar söylemi. 2026'nın ilk günleri gösterdi ki distopya artık bir tür değil, bizim yaşam biçimimiz. Burası distopya. Görmezsek normalleşir, konuşmazsak kanıksarız. Ama bitirmeden. Biraz umut, çünkü distopyalar insanlar fark ettiği ve itiraz ettiği sürece çözülmeye mahkum. Konuşmaya, görmeye, düşünmeye devam. Hatta karton pipetinizi de atmayın. Belki bir gün zenginler o pipeti özel jetleriyle geri almaya gelirler. İyi seyirler. Perde kapandı ama ışıklar sönmedi. Söndürmeyin.